Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlediği Global Star Award ödül töreninden herkese merhaba. Yanımızda çok değerli konuğumuz az sonra ödül alacak. Kendisini tanıyalım. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Ben OĞUZHAN GÜMÜŞKAYA, mimarlık kategorisinde ödül almak için geldim.
Heyecan var mı?
Enes Furkan Bilgiçli'den ikinci ödülümüz ama her ödülümüz ayrı bir heyecan.
Tabii ki. Bir ödül aldıktan sonra diğer ödüller hemen arka arkaya geliyor.
Evet, evet.
Başarılar diliyoruz.
Çok.
Peki yeni konseptimiz Mavi Halımızla ilgili düşünceleriniz neler?
Kesinlikle bir farkındalık yaratmak amacımız. Size sonsuz katılıyorum bu konuda. Bir farkındalık yarattık. Sokak hayvanlar için, sokak canlar için çok hoşuma gitti.
Biz teşekkür ederiz. Başka söylemek istedikleriniz bir şeyler var mı?
Gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu hayattaki tek can biz değiliz. Hayatı onlarla paylaşıyoruz. Lütfen sokak hayvanlarına sahip çıkalım diyoruz.
Çok teşekkürler. Sizlere başarılar diliyoruz ve içeri uğurluyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Yılın en başarılı mimari tasarımcısı ödülüne geldi sıra. OĞUZHAN GÜMÜŞKAYA alkışlarla sahneye geliyor.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Dekovilla mimarlık olarak yaşam alanları üretiyoruz. Bu yaşam alanlarında sokak hayvanlarımızı da unutmuyoruz. Her zaman dediğimiz gibi hayalleri tasarlayıp rüyaları inşa ediyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrik ediyoruz. Hemen bir fotoğraf alalım. Alkışlarla uğurluyoruz.
Çok mersiniz, sağ olun.